Herkese merhaba, İncelemeko'ya hoş geldiniz. Bu videomuzda Vivo'nun Türkiye'de en çok konuşulan akıllı telefon modellerinden bir tanesi Vivo V yirmi beş inceleme konuğumuz oluyor. Vivo V yirmi beşi bir süredir test ediyorum ve fotoğraf performansı, video performansı, oyun performansı, tasarım detayları, kullanım ergonomisi gibi birçok konuda Vivo V yirmi beş ile ilgili olan görüşlerimi sizinle paylaşacağım. Telefonun öne çıkan özelliklerinden bahsedecek olursak Vivo V yirmi beşte altmış dört megapiksel çözünürlüklü optik imaj sabitleyici desteği bulunan bir ana kameramız mevcut. sekiz gigabayt RAM'e sahip olan telefon sanal RAM özelliğini kullanarak sekiz gigabayt daha genişletilebilir bir RAM'e sahip. Yani toplamda on altı gigabayt RAM'e ulaşabiliyor. Gün ışığına göre renk değiştiren bir görünüşe sahip. Aynı zamanda kırk dört wattlık hızlı şarj desteği de bu telefonun bulunuyor. Vivo'nun özellikle öne çıkardığı özellikler bu şekildeydi. Gelin özelliklere biraz daha yakından bakalım. Telefon şu anda Türkiye'de iki farklı renk seçeneğiyle satışta. Bunlardan bir tanesi turkuaz mavisi rengi. Turkuaz mavisi Türkiye'de yeni satışa çıkan bir renk. Aynı zamanda telefonun elmas siyahı rengi de bulunuyor. Her iki renk seçeneğinde de yansıma engelleme özelliğine sahip bir arka cam kullanılmış. Yansıma engelleme özelliği telefonun arka yüzeyinde parmak izi oluşmasını engelliyor ve böyle telefon tasarımını çok daha ön plana çıkarıyor. Vivo V yirmi beş oldukça ince bir telefon. yedi nokta yetmiş dokuz milimetre inceliğinde ve yüz seksen altı gram ağırlığında. Telefonun ekran boyutuna göre ince ve hafif bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda bombesiz düz kenarları ve köşeli tasarımıyla beraber telefonu tek elle kavramanız da oldukça kolay. Ergonomi açısından da ben telefonun kullanım detaylarını beğendim. Telefonun kameralarından bahsedecek olursak üst tarafta altmış dört megapiksel çözünürlüklü O I S destekli ana kameramız mevcut. Onun hemen altında sekiz megapiksel çözünürlüklü ultra geniş açılı kamera yer alıyor. Burada üçüncü kamera olarak da iki megapiksellik süper makro kamerayı görüyorsunuz. Süper makro kamera ile beraber Vivo V yirmi beş makro fotoğraflarda çekebiliyor. Telefonun ön tarafına baktığımızda ise burada damla çentikli bir ekran mevcut ve bu damla çentiğin içinde yer alan kamera elli megapiksel çözünürlüğünde. Telefonun ekran detaylarına birazdan değineceğiz. Açıkçası ön kameranın ben performansını her ne kadar beğensem de damla çentikli olması tasarım tarafında çok güncel görünmüyor bence. Benim şahsi düşüncem bu yönde. Burada Vivo kamera deliğine yer verseydi çok daha iyi olurdu. Ancak şirket böyle bir tasarım tercih etmiş. Yine de damla çentikli bir tasarım olmasına rağmen damla çentik ekran çerçeveleriyle uyumlu bir şekilde ekrana doğru uzanıyor. Böylelikle kullanırken gözünüze takılacak bir görünüşe sahip değil. Aynı zamanda telefonun ön kamerasında otomatik odak desteği de var. Aslında birçok akıllı telefonun ön kamerasında otofokus özelliği bulunmayabiliyor. Vivo V yirmi beşe bunun olması da önemli. Vivo V yirmi beşi deneyimlediğim süre boyunca birçok fotoğraf ve video çekimi yaptım. Bunları sizinle paylaşıyorum. Telefon gündüzleri keskin, net ve canlı fotoğraflar çekebiliyor.
Portre özelliği özelinde konuşacak olursak, portre özelliği kişileri birazcık daha uzun sürede algılıyor ancak algıladığı zaman çok başarılı fotoğrafları ortaya koyuyor. Portre özelliğini ben çalışmasını çok beğendim. Ayrıca portre özelliğinde en önemli detay, genellikle profesyonel kamera kullananlar bilir, F değeri dediğimiz bir diyafram aralığı vardır. Ve bu diyafram aralığı aslında en basit seviyede söyleyecek olursak ön taraftaki nesnenin ya da kişinin arka tarafındaki bulanıklık efektinin değişmesini sağlar. F değeri ne kadar düşükse görüntünün arka planı o kadar bulanık olur. Yani portre özelliği o kadar belirgin olur. Vivo V yirmi beşte de çekim yaparken bu F değerini değiştirmeniz mümkün. Sanki manuel bir kamerayla çekim yapıyor gibi F değerini değiştirebiliyorsunuz. Bu da telefonun artı özelliklerinden bir tanesi. Ayrıca hem elektronik sabitleme desteği iyi çalışıyor hem de optik imaj sabitleyicili ana kamera ile beraber geceleri özellikle sarsıntısız fotoğraflar çekmek önemli ve Vivo V yirmi beş bunu başarabiliyor. Video tarafında da zaten video örneklerinde görüyorsunuz, siz kamerayı hareket ettirirseniz bile O I S ve E I S yardımıyla kabul edilebilir sarsıntıya sahip videolar çekebiliyorsunuz. Özellikle segmentinde video tarafında en beğendiğim telefonlardan bir tanesi Vivo V yirmi beş oldu. Telefon gücünü MediaTek'in Dimensity dokuz yüz işlemcisinden alıyor. sekiz çekirdekli olan Dimensity dokuz yüz işlemcisi performansıyla da başarılı bir işlemci. Bununla beraber telefonda sekiz gigabaytlık dahili bir RAM mevcut ancak videonun girişinde de söylediğim gibi telefon dahili depolama alanının belli bir kısmını, sekiz gigabaytını sanal RAM olarak kullanabiliyor ve böylelikle toplamda on altı gigabayt RAM'e ulaşabiliyor. Ayrıca benim incelediğim model iki yüz elli altı gigabayt depolama kapasitesine sahip. Telefonun iki yüz elli altı gigabayt olması bence güzel. Günümüzde özellikle bu kadar fotoğraf, video çekeceğiniz bir telefonda yüksek depolama alanı oldukça önemli. iki yüz elli altı gigabayta beklentilerinizi karşılayacaktır. Artırılabilir RAM desteği neden önemli derseniz, özellikle arka planda çok fazla uygulama çalıştırırsanız telefonda bir takılma yaşamadan bu uygulamaları kullanmaya devam edebilirsiniz. Performans olarak Vivo V yirmi beş çığır açan bir performansa sahip olmasa da bulunduğu fiyat segmentinde güçlü teknik özelliklere sahip olduğunu söyleyebilirim. Telefonun batarya kapasitesi de dört bin beş yüz miliamper. Yine, e, teknik özellikleri baz alındığı zaman dört bin beş yüz miliamper kapasiteli batarya yeterli olacaktır. Tabi teknik özelliklerle beraber oyun konusuna girdik ama oyundaki en önemli konulardan bir tanesi de ekran teknolojisi. Vivo V yirmi beş altı nokta dört inçlik bir O L E D ekrana sahip. Bu ekran yüzde yüz D C I P üç renk gamutunda destekliyor. Şimdi hızlıca bu bilgileri size özetleyecek olursam, O L E D ekran bugüne kadar üst seviye akıllı telefonlarda gördüğümüz, yani en üst fiyat segmentinde satılan akıllı telefonlarda gördüğümüz bir ekran paneli ve Vivo'nun bu akıllı telefonda da O L E D ekran kullanıyor olması bence muazzam bir gelişme. yüzde yüz D C I P üç renk gamutu sayesinde de on bitte çektiğiniz görüntüleri, H D R görüntüleri bu telefonun ekranında gerçek renkleriyle beraber görebiliyorsunuz. Çektiğiniz görüntülerin renklerini canlı, doğru ve net bir şekilde bu ekranda görebiliyorsunuz.
Genellikle iyi bir kamerayla bir görüntü çekseniz bile baktığınız ekran önemlidir aslında. İşte Vivo V yirmi beşin ekranı burada bakabileceğiniz en iyi ekranlardan bir tanesi. Üstelik bu fiyat segmentinde bir akıllı telefonda O L E D ekran kullanılmasını ben oldukça beğendim. E, tabi burada doksan hertzlik bir ekran var. Yani I P S ekranlı bu segmentteki modellerde yüz yirmi hertz tazeleme hızı görebiliyoruz. Ancak Vivo O L E D panel kullandığı için fiyatı da birazcık uygun tutma amacıyla doksan hertzlik bir ekrana yer vermiş. doksan hertz'te yine altmış hertz'e göre çok daha akıcı bir ekran görüntüsü sunuyor. Hem oyun oynarken hem de arayüzde gezinirken doksan hertz'in pürüzsüzlüğünü yüz yirmi hertz kadar olmasa da hissedeceksiniz. Son olarak telefonla ilgili eklemek istediğim birkaç tane not var. Vivo V yirmi beş I P elli dört suya ve toza karşı dayanıklılık sertifikasına sahip. E, böylelikle su sıçramalarına karşı dayanıklı olabileceğini söyleyebiliriz. Bu su geçirmez anlamına gelmiyor ancak yine bulunduğu fiyat segmentinde rak-, rakiplerine karşı en önemli avantajlarından bir tanesi suya karşı dayanıklılık. Diğer bir avantajı da bu telefon beş G teknolojisini destekliyor. Yani bir gün Türkiye'de beş G kullanıma sunulduğu zaman Vivo V yirmi beş ile beraber beş G ağına bağlanabileceksiniz. Bir diğer bilgi de Vivo bu tasarımın özellikle arka yüzeyin çok dayanıklı olduğunu ve birçok testten geçtiğini belirtiyor. Tabii ki benim bunu test etme şansım yok tahmin edersiniz, ancak ben de kullandığım süre boyunca telefon gerçekten çizilmelere karşı dayanıklı olduğunu gördüm. Aynı zamanda, e, camın malzeme yapısına baktığım zaman da dayanıklı olduğunu hissedebiliyorum. E, kolay kolay hasar alacak bir arka yüzeye sahip değil. E, telefonun dayanıklı tasarımı ile ilgili Vivo'nun söyledikleri de bu şekilde. Özetleyecek olursak Vivo V yirmi beş benim O L E D ekranıyla, yetenekli kamerasıyla, sarsıntısız videolar çekebilmesiyle segmentinde beğendiğim iddialı akıllı telefon modellerinden biri oldu. Telefonun neyini beğenmedin, senin için neyi soru işareti derseniz, telefonun kullanıcılar için eksi yönü ne olabilir derseniz belki, e, damla çentikli tasarımı sevmeyenler olabilir. Ben kişisel olarak artık damla çentikli tasarımı sevmiyorum, ancak damla çentikli tasarımı olsa bile burada da muazzam bir görüntü kalitesine sahip O L E D ekran var. Burada kullanıcı olarak sizin için hangisi avantajlı bunun kararını vermeniz gerekiyor. Bunun dışında Vivo'nun reklamlarını görmüşsünüzdür. Birçok yayınla da beraber duyurdukları bir detay var. Vivo akıllı telefonlarında iki yıl boyunca yeni Android güncellemelerini garanti ediyor. Yani bu telefonu satın aldıktan sonra Vivo size iki büyük Android güncellemesini alacağınızın sözünü veriyor. Tabi burada güncellemenin geleceği tarih ya da işte yeni sürümün duyurusu yapıldıktan sonra ne kadar süre içinde geleceğiyle ilgili bilgilerin paylaşılması mümkün değil, ancak Vivo V yirmi beşi satın alırsanız öyle bir güncelleme garantisi olduğunu belirtelim. Siz bu akıllı telefonu nasıl buldunuz? Lütfen yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.